Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh iki'de kral olma yolunda serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıfırdan kral olmuştuk. Bu bölümde e, yine kale almaya devam edeceğiz. Bir önceki bölümde kral olup altı tane kale almıştık. Cengiz Han'ın taht Cengiz Han'ı tahtından ettik. Bu bölümde yine Çin Hanedanlığı ve Song Hanedanlığı'nın üstüne oynayacağız. E, o coğrafyayı tamamen ele geçirmeyi düşünüyoruz. Umarım zevkli, güzel bir bölüm çıkartabiliriz. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, like atarak, abone olarak destek olmayı unutmayın diyelim. Böyle şu anda oyuna geçiyoruz. Şöyle abi, her şey yolunda. yüz yirmi sekiz bin var. Birlikler nereye gidiyor? Şimdi abi bakalım. Duruma göre bakacağız. Şimdi buradan Datong'dan bir sınır çekebiliriz sanırım. Song Hanedanlığı'yla barışmadık. Aynen. Datong'dan bir sınır çeksek, ilerlesek mantıklı olabilir. Yani Aynulara kadar bağlamam lazım benim burayı. Hatta Kamakura'ya kadar. Şurayı şöyle ele geçirmemiz lazım. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Gücümüz var. Ama ondan önce şöyle başlayalım bakalım hızlıca birlikleri tekrardan hareke-, harekete geçirdim. Taoyuan'a doğru gide-, gitsinler. Ee, Taoyuan'a doğru gitsinler. Saldırı dedim, onlar oraya doğru akın akın ilerlesin. Ben şurayı alacağım. Şöyle güzel. Burası normalde de bizim köyümüzmüş bak. Bu kale normalde bizimmiş buralar. Bu lord da bizdenmiş. Evet. Şöyle biraz asker toplayalım. Dediğim gibi askerlerin ne kadar sağlam olduğuna bakmayacağım. Şu aşamada. Direkt gireceğiz. Taktik yok abi. Bam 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 giriyoruz. Kamp dağıtımı yapılıyor. Fark ettiyseniz artık Çin Hanedanlığından ve Song Hanedanlığından da lordlar aramıza katıldı. Bu şekilde üstüne kata kata daha hızlı ilerliyoruz. Çin Hanedanlığı yanana giriyormuş. Ee, bir bakalım yanana doğru bir gidelim bakalım kimler var kimler yok. İki lord var. Aslında halledebilir miyim ya? Biraz zor. Daha fazla lord gelmeden şeyler yapmam lazım aslında da. Buradan kendi birliğimizi üretebiliyoruz. Şu elitleri alalım. Moğol askeri olduğu için bunları almak mantıklı. Şöyle e, girsem mi bilmiyorum ya. Girilmez gibi. İçeride beklesem girseler olabilir de. Bekliyorum abi şu anda. Aslında şöyle bir iki lord gelsin diye ben burada buluşalım desem. Evet, Malik geliyor sadece. yüzde otuz yediye çekelim. Arslan da gelsin, tamam.
Şimdi saldır diyelim. Evet, bir lord daha geliyor. Ee, şöyle tamam, aslında ikisi de olması gerektiği gibi saldırdı. Çok çok iyi. Ben de şöyle dahil olacağım. iki yüz kırk elemanla bunları halletmiş bulunuyoruz. Tekrardan abi yanana doğru bir gidelim. Elimizdekileri okutalım. Bir yandan Çin Hanedanlığından kale kuşatmaya devam ediyoruz. Ee, şöyle ilerlemeye devam edelim bakalım. Buraya girmişler. Savaşın erken bitmesi adına ben hemen destek olacağım. Ardından birlikleri yönlendireceğim. Fuzo'ya doğru. Şimdi şu saldırmayan birlikleri Fuzo'ya doğru harekete geçirelim. Saldırı kalesi dedim hocam şu anda. Bakalım gidenler olacak mı? Gidenler olacak mı merak ediyorum. Şuradaki savaşı bitirelim. Hemen hızlıca. Ee, Taoyuan seçtim, girdim. Evet, güzel. Burayı da aldık. Şöyle abi. Market satılmak eşya diyelim. Elimizdekileri hemen okutalım. Asker varsa toplayalım. Devam edelim şimdi yolumuza bakalım. Seviye alanlara da bir yandan seviyelerini verdik. Fuzo'ya doğru giriyoruz. Ee, Fuzo'da da kamplar, kamp çadırları kuruldu. Fuzo limanına da birkaç eleman çekelim bakalım. Hızlıca Çin Hanedanlığı'nın içinden geçiyoruz abi, içinden. Şu anda elemanları Fuzo limanına doğru yönlendiriyorum. Aynıların burada bir köyü var ama saldıramam. Sanırım zaten buraya fazla eleman gidiyor gibi. Ben Fuzo taraflarında kalsam daha mantıklı olur. Şöyle hocam devam edelim bakalım. Aslında ayırmak pek mantıklı değil ama sayımızın çok çok fazla olduğunu düşünüyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla ayrıldım. Lakin ee, gelenler var. Gelen lordlar var. Onun için biraz daha eleman çektim. Bu bölgeye Cengiz Han gelse yeterli ya, biliyor musun? Cengiz Han gelse yeterli. Bak şurada elemanın gelmesi sıkıntı. İçeriye almayacağız. Giriş çıkış yok abi. Giriş çıkış kapalı. Kamp dağıtımı e, yapılmış. Kuşatma silahları inşa ediliyor şu anda. Hızlı şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. yüz seksen dört binimiz var. Her şey yolunda. E, hiçbir sıkıntı yok. Rus klanınızın çok büyük olduğuna, devletlerini tehlikeye attığına. Ha. Adamlar haklı yani. Adamlar haklı, bir şey diyemiyorsun. Kaşınıyorlar. Onlar da kaşınıyorlar da. Kaşıyacağız sıra sıra.
Bir an kaybettim sandım desem inanır mısınız? Bayağı üstte kayıp vardı çünkü. Şimdi abi şöyle elimizdekileri bir okutalım. Meyhanede asker varsa alalım dedim. Esirler. Elitleri alacağım. Elitleri ver. Gerisini serbest bıraktım. Ee, seviye alanlara seviyelerini verdim. Limanda kuşatma yapılıyor mu? Çok iyi. Limanda kuşatma yapılıyor. Şurada köy var. Orayı da alırız. Dönerken hallederiz oraları. Onlardan yana sıkıntı yok. Harzemşahlar bitmiş. Hindistan Delhi ile uğraşıyor. Ruslar şimdi bize yönelecek ama bir yandan Polonya çok çok iyi ilerliyor. Hepsinin içinden geçmiş ya. Kutsal Roma şu anda Eyyubiler Kutsal Roma'nın içinden geçmiş. İngilizler biraz Norveç'e girmiş. Biz buradan Fuzo'ya bir girelim. Daha sonra Çin Hanedanlığı'nın üstüne oynamaya devam edeceğiz bu arada. Delhi Sultanlığı savaş ilan etti. Yeni yönümüz belli, hayırlı olsun. Şuraları alarak şimdi şeyle de Hindistan'la da şey olmak istemem ya. Komşu olmak istemem. Ya ortada kalmak biraz sıkıntılı. Ortada kalmak bu yüzden sıkıntılı. Ben her devlet kurduğumda sırtımı bir yere yaslıyorum. Bak İngilizler bile öteki yandan geliyor. İngilizler bile kuşatmaya gelmiş bak. Üzgent limanına gelmiş. Ya bunları teker teker halledeceğiz. <clears throat> Karakorum güvende. Abi Datong'a da girelim. Bunların bir içinden geçelim. Biliyor musun? Şu Çin Hanedanlığı'nı bir susturalım. Ama ondan önce şöyle yapacağız bak. Ee, Datong'a değil diğer yere hedef seçeceğiz. Lordlar oraya yönelsin. Biz o sıra Datong'a doğru gideceğiz tabi. Şöyle Datong hedef seçelim. Lordlar toplanıyor sanırım. Tüm lordları emir altına almamışız. Tüm lordlara şu anda emri veriyorum. Bir toplansınlar bakalım. Bakalım şu an aslında orayı da alabiliriz ya. Burada eleman varmış çünkü. Şu an bir kararsız kaldım. Kuşatma silahım yoktu benim aynen. Şöyle hocam yüzde yüzü tekrardan dönsün. yüzde yüzü tekrardan dönsün. Onlara bir fake attık. Onlar içeride bekleyecektir. Biz o sıra burayı alırız. Saldırı diyeceğim. Toplan abi. Hindistan savaş ilan etti. Ee, olur yenir. Yenir hocam yenir. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Üst üste kaleler alacağız ya. Hiç sorun etmiyoruz. Uzgent'i kaybedebiliriz. Abi sırtımızı gittikçe yönümüzü daha doğrusu doğuya bağlayacağız. Çünkü ortada bir devletiz ve sırtımızı bir yere yaslamamız gerekiyor. Tüm lordlar niye gelmiyor? Kafayı yiyeceğim ha.
Şunu yakalayabilir miyim? Zor gibi duruyor ama. En azından şunu bir devre dışı bırakalım. Aa hocam ya. Olmadı. Abi bunlar buradan ayrılmıyor, yok. Bunlar girmiş bile buraya. Tüm lordları bari burada toplayalım. Toplan toplan çabuk toplan. Ulan ordu burada eridi ya. Burada bir mola vereceğiz. Burada bir toplansınlar. Burada bir mola vereceğiz. Saldırı diyelim. Toplan. Bir tanesi kaçtı şu anda. Devam edeceğiz ama sıkıntı yok. Şimdi kalede değil hocam. Burası şehir olduğu için. Polonya haraç ne alaka? Harzemşahlar niye savaş ilan etti? Topunuz gelin diyoruz. Topunuz gelin diyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Biraz kayıp verdik ama olsun olsun. Toparlarız. Şimdi abi dön. Beni takip edebilecek kaç kişi var şu anda? Abi biz ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bunların asker sayısının artması için burada tekrardan toplayacağız bak. Şu içeriye girseler aslında Ogeday'a bir emri vereyim. Tek bir yere gitmeni istiyorum. Ee, diyeceğiz buradan burayı seçeceğiz. Hemen önümüzdeki kaleyi seçeceğiz. Teker teker emir vereceğiz. Tek bir yere gitme, gitmeni istiyorum diyeceğiz. Ee, yine seçtim. Bunu da içeriye gönderdik. Arslan'ı da içeriye yollayalım. Ee, şöyle tamamdır. Şimdi bunların içerideki asker sayısı artacak. Şurada bak savaşa girmiş. Kaybetti. Datong zaten bunlardaydı. Sıkıntı yok. Onlar orada oyalanıyor. İngiltere abi girin siz içeriye. Ne yapacaksınız siz? Gir onlar alsın. Boş ver. Gir. Gir onlar alsın ya. Hiç sıkıntı yok. Biz tekrardan dönmesini biliriz. Zamanı gelince döneceğiz ama şimdilik yapmamız gereken şey bu. Onlar girsin alsın. Teker teker alsınlar. Orayı da alsın. Yani şu kadarını kaybetmeye hazırım ya. Kursk'tan sınırı çiziyorum bak. Yarkant'a kadar, Otrar'a kadar alsınlar. Ama ondan sonrası belki harekete geçerim. Şu an ben iyice doğuya kayıyorum abi. Bir yandan Song Hanedanlığı da Kin Hanedanlığı da e, ikisi bir düşman olduğu için. O yüzden <clears throat> pek sıkıntı etmiyoruz. Tekrardan emri veriyorum. Toplanmayanlar varsa yine içeriye girmeleri için emir verdim. Bir lord daha geldi. Saldırdılar. Ee, bizden dönenler var. Dönmenin vakti mi? Ufak çaplı bir ufak çaplı bir yapabiliriz. Aynen.
Ufak çaplı şöyle. Tekrardan savaş ilan edeceklerini biliyorum ama bir dönüp geleceğiz işte. Abi ben denizlerde çok yavaşım ya. Yanlış yerden ilerledim. Şöyle şuradan gideyim. Ee, şu Zoe'ya doğru gitmem lazım gerçi. Şuradan karşıya daha rahat geçeriz. Şimdi Kin Hanedanlığı ve Song Hanedanlığı'nın Song Hanedanlığı'yla barış imzaladık. Bunun sebebi e, biraz da batıdakilerle ilgilenmek. Bak çünkü ilan ediyorlar, savaş ilan ediyorlar. Ya teker teker girmeleri artık bir yerde rahatsız ediyor. Hani bir düşündürüyor. Şimdi Kin Hanedanlığı ve Song Hanedanlığı da biraz durmuşken biz burada bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bunlar mesela döndü. Uzgent'e doğru gidenler var. Orayı kaybettik artık. Yani niye gidiyorsunuz ki? Şimdi bak. Ne yapacağız biliyor musun? Burada buluşalım. Şimdi Hindistan'la da düşmanız değil mi? Hindistan'la da düşmanız aynen. Bak buraya bir gireceğiz. Şöyle bir gel- gelsinler bakalım. Şimdi saldırı emrini vereceğiz. Daha sonra kuşatma kamplarını kuracaklar. Şöyle çok iyi. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Kale, bir iki tane kale kaybediyoruz. Sadece şu anda Uzgent ve Uzgent limanını kaybettik. Bir yer kaybettiğimiz yok yani. Aldığımız kalelere bakarsak yani şuradan bayağı bir ilerledik. Zongdu'ya kadar ilerledik yani. Ortayı yardık. Devam edeceğiz. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Şöyle bir toplansınlar bakalım. Toplan abi. Saldırı. Saldır. Şuna mı saldırdık yani toplu şekilde? Lan dokuz yüz eleman utanmadınız mı ya? Burada kuşatma yapacağız haydi. Tolu da geliyor. Tamam. Hızlıca ilerleyeceğiz. Abi buradan ne yapabiliriz? Peşavar'a da dönebiliriz. Aslında Harzemşahlara da gidebiliriz ha. O da mantıklı. Şimdi Harzemşahların toprakları daha az ve düşmanı bir de şey yani Bizans. Bizans gibi bir düşmanı var. Bunlar zaten birbirini yiyor. Belki Rusya bizi darlar. Rusya da Polonya ile yok. Bilmiyorum kimle savaşta. Rusya kimle savaşta? Diplomasi buradan değil. Şimdi şuradan klanlar bölümünden savaş durumuna girip bakabiliriz. Polonya ile savaşta. Tamam abi yeterli.
Yeterli. Şimdi şuraya girerek başlayalım biz. Şimdi Delhi'yi bir aradan çıkartalım. Delhi'yi bir aradan çıkartalım. Şuradaki topraklarına karışmayacağım. Haridvar ve Peşavar'a biz gireceğiz. Şöyle buraya girerek başlayalım. Ee, şu anda çoğu devlet agresif dış politikadan savaş ilan ediyor. Onlara dediğim gibi buna çözüm yok ya. Bununla uğraşmayacağız. Agresif dış politikanın çözümü sadece durmak. Yani durduğumuzda da oyunun pek tadı çıkmaz. O yüzden durmayacağız. Şöyle abi ilerleyin bakalım. İlerleyin, ilerleyin. Abi ben buradan şeye de girebilirim ha. Toplanın abi. Burada buluşalım. Saldır. Tamam. Çok iyi. Ee, bunun yüzde yetmişine tekrardan emri vereceğim. Burada buluşalım diyeceğim. Aynen öyle. Bu kadar oraya yeter. Bir daha yüzde yetmişine emri vereceğim. Burada buluşalım. Bir daha veriyorum emri. Burada buluşalım. Saldır diyorum. Buraya da saldırsınlar. Burayı boş bırakmadık umarım. Tamam. Ama fazla gibi ya. Fazla boş bırakmışız. Ve Hindistan fena geliyor. Şöyle buradan bu savaşı galibiyetle tamamladık. Buradaki kuşatmaya destek verelim. Sayımız arttıkça her şey daha da yoluna girecek. Şu anda tüm devletlerle, sınırımızdaki tüm devletlerle düşmanız. Bunun dışında İngiltere ve Polonya da bize düşman. Gerçi Polonya ile sınırımız ufak da olsa vardı. O da kayboldu gerçi. Polonya ile de şu an sınırımız yok. Onlarla da düşmanız. Hindistan'a karışmayacaktık. Bak Hindistan'a karışmayacaktık. Onlar karışmıyordu. Biz de karışmayacaktık. Şu an hata yaptık gibi hissediyorum ama yine de bir bakalım. Burada fazla eleman var mı bilmiyorum. Aa dur. Dur sakın girmeyin abi, durun. Burada buluşalım. Gel abi seri gelin. Seri gelin. Saldırın şuraya. Saldır. Tamam burayı burayı hallettik gibi. bin iki yüz eleman var orada. beş yüz kişi savunmada. O zaman şöyle yapacağız. Önce burayı bir halledelim. Buradakilerle oraya doğru geleceğim. Buradakilerle oraya doğru geleceğim. Subutay da geliyor. Tamam. Şöyle bin yüz elemanla burayı hemen halledelim. Ee, vallahi Hindistan sıkıntılı ya. Şöyle market satılmak eşya diyelim. Abi asker varsa ver. Kimden olduğu hiç ilgilendirmez. Hiç önemli değil. Sadece ilerleyeceğiz yani.
Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Devam et abi. Hiç bozma. Hiç bozma. Gir abi. Oraya birkaç kişi girsin. Hatta toplu oraya girelim ya. Niye bekletiyoruz ki? bin iki yüz tane, bin iki yüz tane elemanımız var sonuç olarak içeride. iki bin yüz elemanla buraya girdik mi abi? Güzel. Yani kaç tane kale aldığımızı saymayacağım bu bölümde, bereketi kaçmasın. Hızlıca ilerleyeceğiz. Gel abi, Peşavar'a gel. Peşavar'a gel. Şimdi kimi lordlar fark ettiyseniz takip etmiyor. Onların ordusundaki sayı bayağı az olduğu için e, takip etmeyenler oluyor. Şimdi Peşavar'a da giriyoruz. Otrar zaten bizde. Yavaştan toprak bütünlüğünü sağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ulan bayağı bir yayıldık ya. Harbiden Moğol İmparatorluğu abi. Şu an çok iyi gidiyor. Benim için bayağı zevkli bir bölüm. Sadece dünyayı almaya odaklanmış gibi ilerliyoruz yani. Sadece böyleyiz. Ufak detaylara takılmıyoruz. Çok iyi şu anda. İngiltere'den bir lord geldi. Daha doğrusu Uzgent'in lordudur muhtemelen. O İngiltere'ye dahil oldu. Kendini hemen veremedi İngiltere'ye. Hala bizden sanıyor herhalde. Evet, olabilir. Peşavar'a savunmaya gelen kimse yok. Merut ve Merut limanını aldık. Çok iyi. Haritvar'ı almıştık. Ee, buradan almıştık birkaç yer. Kin Hanedanlığı ve Song Hanedanlığı'yla barış imzaladık. Doğudan hiçbir devletle düşman değiliz. Kuzeyden Rusya, Polonya gibi devletlerle düşmanız. Güneyden Hindistan ve Delhi Sultanlığı ve Harzemşahlar gibi devletlerle düşmanız. O yüzden güneye bir döndük. Seviye alabilirsem vereceğim şey e, sanırım mühendislik olur. Çünkü bayağı yavaşız. Şöyle gireceğiz umarım bugün. Oğlum ne alaka, siz niye geliyorsunuz? İngilizlerin ne işi var? Harbiden tam bir şey ya. Tam bir İngiltere hani hiç, hiç sırıtmıyor. Adamlar kendini belli ediyor yani. İngiltere bu işte her yere parmağını sokmak zorunda. İngilizleri de hallettik. Güzel abi. Şöyle meyhaneden asker alalım. Esirlerden elitlerini alalım. Gerisini serbest bırakalım. Sanki zamanla yarışıyormuşum gibi. Hızlıca ilerlemek istiyorum. İngilizler Kaşgar'a girmiş. Bak bu kaşınıyor hocam bunlar ya. Bunlar bir kaşınıyor. Bunları bir kaşıyalım mı? Bunları bir kaşıyalım. Zaten gidiyorlar. Bizim lordlar gidiyor bir yandan.
Girdi içeri. Şöyle halledelim. Abi elli iki ölü verdik ya. Benden bayağı kayıp var muhtemelen. Benden var var aynen. Genrik dışarıda. Toplan bakalım hocam. Genrik'i bir halledelim. Gel gel gel. Market satılmak eşya diyelim. Ardından esirleri hemen satalım. Hızlıca. Sonra e, şey alacağım. Asker alacağım. Saf Moğol askeri. Çok iyi. Şimdi burada Genri'ye bir girelim. Saldırı dedim. Genri'yi seçelim. yedi yüz elemanla girdik. E, rahat şekilde bunları da hallettik. Takım dedim. Şöyle ilerliyoruz abi. Kaşgar'daki savunmayı kırdıktan sonra Uzgent'e gidiyoruz. Bir yandan bu önümüzdeki köyleri de ala ala ilerleyeceğiz. Şöyle orduyu arkamda toplamayı düşünüyorum. Ee, şöyle ilerleyelim bakalım. Şöyle gelsinler. Burada buluşalım. Uzgent'e geldik. Uzgent'i de hemen almak için işe koyulalım. Saldır abi. Saldır. Ben o sıra köyleri halledeceğim. Toprak bütünlüğü önemli dediğim gibi. <coughs> Song Hanedanlığı tekrardan savaş ilan etti. Şaşırmadım. Şaşırmadım. Oraya da tekrardan döneceğiz. Ee, bakacağız ya. Hindistan nereye gidiyor? Hindistan nereye gidiyor? Abi Hindistan bir yere gidiyor ama beni bir korku bastı ya sanki. Bak işte niye giriyorsunuz oğlum adama ya. Bunlar Uzgent'e girsin. Uzgent limanına gireceğiz bir yandan. Uzgent'i de alalım. Bu bölümü burada bir noktalayalım. Yani bu bölümde şöyle şuradan yine toparlamaya çalıştık. Önce Yanan'ı aldık. Sanırım yok. Yanan'ı almadık. Tayyan aldık. Fuzhou limanını aldık. Fuzhou'yu aldık. Zantdu'yu aldık. Daha sonra geldik Haridvar'ı, Merut'u, Merut limanını, Peşavar'ı aldık. Uzgent'i de alıp bölüm noktalayacağız. Sonraki bölümlerde yine akacağız abi. Şöyle çemberde dolaşır gibi tüm sınırlarımızı dolaşarak kaybettiğimiz kaleleri alırken bir yandan da iki üç kale üstüne katarak alıyoruz. Güzel, şu anda fena gitmiyoruz. Ya kral olduktan sonra çoğu şey değişti. Evet. Çoğu şeyi değiştirebildik. İyi ilerliyoruz. Sıkıntı yok.
İngilizlerin de bir kulağını çekip tekrardan adalarına yollayacağız onları. bin dokuz yüz elemanla giriyoruz ya. Ne yapabilirler ki? Hiçbir şey. Şimdi abi güzel, bu bölümde burada noktalayacağız. Ee, önce biraz asker alalım. Market satılmak, eşya diyelim. Elimizdekileri satalım. Esirler. Abi Genri'nin ordusuna bayılıyorum ya. Genri'nin ordusuna bayılıyorum. Şunları da serbest bırakalım. Genri'den birkaç esir vardı. Çok sağlamlar. Şimdi hocam bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çin Hanedanlığı da savaş ilan etti. Şu an her şey çok çok hızlı akıyor. Umarım bir sonraki bölümde de başarılı olabiliriz. Benim için muazzam bir bölümdü bu bölümde. Bayağı bir kale aldık. Daha da yapacak bir şeyimiz yok. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bu videodan like beklentim yüz. Umarım gelir. Kendinize iyi bakın hocam. Görüşmek üzere.